Merhaba sevgili teraziler. Bugün 9 Aralık Pazartesi, ay günündeyiz. İnsanların beklentilerine kulak vermeye istekli olacağınız bir gündesiniz. Bu beklentileri karşılamanız da günün konusu olabilir. Uzun vadeli beklentiler içinse planlamalarınızda bazı ayarlamalar yapmanız mümkün görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 9 Aralık Pazartesi, ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay duygusal, hassas, yaratıcı enerjiler veriyor güne. Bugün su grubundaki enerjiler sezgilerimizi güçlendirebilir ve manevi yönümüzü daha fazla kuvvetlendirebilir. Balık burcundaki ay öğle saatlerinde Jüpiter ve Satürn'le üçgen açığı yapacak. Evrensel enerjiyle bir olduğumuzu hissederek sezgilerimize güvenebiliriz bugün yeni girişimler ve başlangıçlar için oldukça yapıcı ve verimli bir gündeyiz. Sevdiklerimizden ve yakınlarımızdan destek bulabileceğimiz gibi başkalarına yardım etmek ve duygusal paylaşımlar için de çok uygun şartlar söz konusu olabilir. Bağımlılıklarımız ve zararlı alışkanlıklarımızdan kurtulmak için de bugün ruhsal olarak daha güçlü ve kararlı hissedebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.